Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz savaş oyunu oynayacağız. <laughs> Abim öldü.
Ha, bir kere şimdi başlıyor. Merhaba arkadaşlar.
Sen oraya sıkıştın. Sen öleceksin ki kesin. Seni orada kapsettim. <laughs> Arkadaşlar, abimi öldüreceğim. Bana.
Ama bak sayılmaz bu he.
Sana koruma yaptım bak düşme diye. Nasıl fikir olmuş? <laughs> Bye bye. Ölecek abim gene.
Sayılmaz ki bu.
Niye?
Evet, sağa çok dandik. Baksana sahanın dışında başlıyorum, sıkışıyorum hemen.
<laughs>
Kurtulamıyorum da sonra, gördün mü?
Arkadaşlar. Abim ölüyor. <laughs> Ölme abi. Bak seni koruma aldım. Şaka atala. Sen bana atamazsın. Kendini attın. Geliyor. Ay gelmedi. Selam. Sıkıştırdım seni. Gel bakayım. Buraya atabildim ya. Ne yaptı? Böyle bir şey var mıymış? <laughs> Kendini attın. Bende de bu var. Hoppa. Anam.
Ya giremedim yine bak, sayılmaz ki.
Niye?
Hiçbir turu saymıyorum. Hiçbirini kabul etmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Sizce Resul hile mi yapıyor yoksa yapmıyor mu? Yorumlara yazın.
Hile yapmıyorum ya. Efendim? İyi, kendini attı. <laughs> Benim kafama geldi, sıkıştım. Kendini atabilirsin sen ancak. Anam! Ne yapıyorsun? Gerçi sen bana daha az vurdun değil mi? Ama abi sen hile yapıyorsun. Aa, arkadaşlar bye bye.
Ben oynamam ki bu oyunu bir daha seninle asla.
Arkadaşlar niye?
Sen şu an hile yapıyorsun çünkü.
Neden?
Bak ben nerede kalıyorum? Başlayamıyorum oyuna.
<laughs>
Bak.
Ya bence mızıkıyor abi.
Yok, ben bir daha oynamam.
Abim mızıkıyor arkadaşlar.
Kim bu bitiyor? Yorumlara yazsınlar. Bir daha da seninle asla oyun oynamam.
Hı. Arkadaşlar abim mızıktığına göre silahını isterseniz devam edelim.
Yani baloda öyle oldu.
Merhaba demek ister misiniz arkadaşlar?
Ya etek de olabilir. Etek üstüne
Video çekiyorum.
Bakalım mı bir? Sadece bakalım.
tişört, gömlek de olabilir.
Beğenmezsen vazgeçeriz. Hadi gel benim odama gidelim.
Ama ben Melek'le video çekeceğim.
Şey bak sonra.
Gel.
Tamam, sonra çekersin abi.
Etek bak.
Gel.
Özge ablanın etekleri.
Aa.
Hadi sadece bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya bu başka çekersin. Bir de o haritayı düzeltir misin lütfen? Harbi bir daha oynamayacağım seninle.
Arkadaşlar.
Hileci.
Sensin hileci.
Hileci
Niyemiş?
Hilecisin işte, hileci.
Ama niye?
Çünkü hile yapıyorsun orada. Bize kabul etmiyorsun.
Nasıl?
Beni dışarıda bırakıyorsun bilerek.
Hayır ben bırakmıyorum.
Tamam gel ben saçlı olan oynayayım, sen diğerini oyna.
He?
Ben diğer karakteri oynayayım, sen benim oynadığımla oyna.
Olmaz.
Ya öleceğim biliyorsun değil mi?
O zaman arkadaşlar şimdi de sizlerle beraber bir harita yapalım. Kare bir harita.
Hadi hadi konuşmuyorum ben seninle.
Abi hiç kimsenin kendiliğinden ölmeyeceği bir harita yapacağım. Hiç kimsenin kazanamayacağı, hep berabere geçeceği bir el yapayım mı? Ha abi? Ya da yok.
Kendine bir harita sıralaması seç. Videoyu hiç durdurmadan bütün haritalarda kendi kendine kapış. Onların hepsini editleyelim, seviyesine göre özel arena düzenleyelim.
Merhaba. He arkadaşlar unuttum sizi. Bakın harita yapıyorum. Nasıl oldu?
Kestok.
Kare bir harita. Burada kimse ölmez. Hadi gel abi.
İşim var.
Böyle bir harita bak.
İşim var.
Seviyorum arkadaşlar. Sev. Şimdi de sizlerle beraber video izleyelim. Tınt. Arkadaşlar. Yarın canlı yayın da gelecek. Lütfen yarın canlı yayınıma gelip beni izlemeyi unutmayınız.
Saat 13'te akşam aradı.
Niye vardım diyorsanız abim beni ittirdi, asla koltuktan düşüyordum arkadaşlar.
Kızına 3 yaşında kızı var, şey yaptı. Hem geniz eti hem bademciğini aldırdı. Çocuğun. Bir de kulağına bir cihaz takmış. 3 ameliyat geçirdi.
Arkadaş gene gitti oraya.
Ne zormuş
Ha, bu arada arkadaşlar.
diyor. O hep uyanmak bilmedi diyor. Hiç uyanmadı diyor. Gün akşamüstü kendine gelmiş, toparlamış. Akşamüstüne kadar hiç tuvalete
Burada chapter ya da pizzacıda çalış yapalım mı?
diyor. Kendini
BZÇL yapalım mı ya da? Pizzacıda çalış. Bot savaşları ne dersiniz? Bacon Story biliyorum istiyorsunuz ama onu oynayamıyoruz. Arkadaşlar. Aa, ben bunu oynayamıyorum ki. Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim, ben tabletten oynuyorum. <laughs> Şunlara bak, şuraya bak ya. Bak Mommy Long bile var. Bu arada Mommy Long diyorum da Mommy Long Legs aslında onun adı. Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir oyun. Bunu oynayalım. Tabii güncelleme gelmiş. Hadi oyuna giriyoruz.
Ses geliyor.
Duraklattım. Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık girmemiz uzun sürecek ama. Heh, az kaldı az. Sesler geldi. Arkadaşlar bakalım sesimiz kaç. Her şey full. Hey bu arkadaşlar. Galiba bu oyuna giremeyeceğiz. YouTube'a giriyorum ben bir dakika. Durduruyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi YouTube'dayız.
Birkaç gün oldu.
Ne çekiyoruz? Ne çekiyoruz? Sen yine nereden çıktın ya? Doğa çekimi yapayım dedim. Bu mu doğa? Bunun neresi doğa? At var, havuz var. Abi ben gibi havuza yüzeceğim. Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalı hepiniz.
Arkadaşlar buna abone olmayın. Dislike.
Ben Fatih. Başlar ben çok çekim yok ama bu videolarda. Luna Park'ta bir videoda karşınızdayız. Öyle yani. Araba gelmedi abi. <laughs> Ne kadar komik ya. Luna Park için şurada Luna Park var. Hayır o değil. O değil, o değil. Buradan görünmüyor. Olayı anlatayım ben. Biz arkadaşlar Luna Park diye bir şey var. İnsanlar Luna Park'ı böyle eğleniyor. Atlı karıncalara biniyor. Dönme dolaplara biniyor. Roller coasterlara biniyor. Buradan oraya gidiyor falan böyle şey oluyor. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Antalya'daki Land of Legends'daki Luna Park'a geldik. Burada böyle çılgınlar gibi eğleniyor. Burada çılgınlar çılgınlar. Bu arada yine zorla getirildim. Hayır ya söyleme bir dakika, burayı keser miyiz? Ya bak bunları söyleme bak. Ya ne halin varsa gör. Lanet ben gidiyorum. Ha. Evet arkadaşlar bu yüzden ben böyle bir video yapacağız. Bakın başımıza gelecek. O zaman o zaman gerekiyor. O zaman değil. Evet arkadaşlar şu anda an itibariyle Luna Park'a giriş olmaktayız. Arkadaşlar şimdi ben bu Luna Park'ın ağırlama yetkilisi olarak hemen tanıtayım Luna Park'ı. Şurada bir tane bak bak görüyor musun bak bak şu şekilde. Bak gördün mü? Orada işte arkadaşlar Luna Park'ımız var. Havuzlar falan filan var. Bu kadar. Bu mu yani? Koskoca Luna Park. Hadi gidelim ya boş ver. Bak bak şurada tekneler var. Bak koş koş koş.
Hehe.
Bak şimdi onları vuracağım.
O da böyle parça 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 parça
Yunanistan'ı batırıyoruz. Çok güzel. Ne bekliyorum çok güzel.
O zaman fındık
Ama 3'e 1'di ya.
Fındıkı var onun böyle tahtalar oluyor.
3'e 1'di ben ne yapayım ya?
Çubuk çubuk küçük küçük.
3'e 1'di ben ne yapayım? Onları o Yunanistan suyuna gömdük.
Onların hepsini birbirine bağlamışlar. Onunla sarıyorsun sırtını.
Neyse ben yoruldum ya. Bu kadar bana yeter. Luna Park maceramız burada son buluyor mu yoksa?
Hayır, olmuyor.
Oyunda para
Hadi roller coaster'a. Arkadaşlar Mümtaz abi birazcık şey roller coaster'da korkuyormuş.
Yani yasak kalması para
Korkmuyorum. Oğlum ben korkar mıyım lan? Ben anamın karnındayken roller coaster'a biniyorum. Oğlum roller coaster benden korksun lan. Ben korkmam. Ben sana cesaret veririm. Sen bana güven. Ben sana cesaret veririm.
Hadi sen neyim? Hadi bakayım göreceğiz.
O zaman şimdi roller coaster'a geçelim. Evet arkadaşlar şu anda geldik, bakın şu üstten bak böyle şey yapıyor diye geçiyorlar. Burada arkadaşlar bir de bak bir tane şey koymuşlar. Burada diyor ki bak eğer cebinizde telefon unutursanız telefonunuz aynen bunun gibi oluyor. Bak telefonu çek. Yani herhalde binerken cebimize telefon bırakmam.
Telefonu nereye koyacakmış?
Onun bir herhalde şeyini bulurlar. Biz o zaman geçelim. Aa burada şey var. Boy şeyi var. Boyuma bakacağım. Aa ben girmeyeyim o zaman.
Bir renkle aranda hiçbir fark yok bak.
Hayır oğlum giriyor. Buradan gireceğiz ama illegal yoldan da girebiliriz. O zaman normal dolanmak yerine illegal yapacağım. Bas gaza işte sana tas kafa. Arkadaşlar burada bizim Muhittin var. Muhittin burada çalışıyor yıllardır. Bir de burada Muhittin gangası Abuzattin var. Burada böyle bir tren. Thomas yok. Arkadaşlar o zaman işini biliyorum. Arkadaşlar burada trenin makinisti Ahmet Bey var. Ahmet Bey nereliyiz? Peki onun neresinden? Neresi meşhur onun? Korkunç lan bu. Dayı sıkıntı. Evet başlıyoruz. Abi ben yokum artık. Here we go.
Ben bile korktum ya arkadaşlar. Ona nasıl korkmasın?
Diken diken. Bravo. Bravo.
Ya ne oldu? Hayır Fatih ne oldu? Bana şekil yapıyordu. Korkma korkma. Ben hiç korkmadım. Sen altına yedin.
Hiç mi korkmadın? Bir git ya.
Güzeldi değil mi?
Bence bu kadar yeter daha mı? Aa!
Bilmiyorum,
Neyse arkadaşlar şaka bir yana ben hiç korkmadım zaten. O zaman biz bir sonrakine gidelim.
Ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar çok güzel gidiyoruz.
Hiç korkmuyorum.
Arkadaşlar şimdi bakın şurada uçak var bak. Uçuyordu daha demin de.
Uçak görünmüyor pek ama.
Bir tık görünmüyor gibi ama işte uçak yürüyen uçak.
Hı.
Yürüyen uçak.
Gerçek Onlar toprak Benim
Şimdi arkadaşlar uçağa biniyoruz, biz uçaktan böyle şey yapacağız.
Mükemmel.
Oğlum hadi uçağa binelim.
Barlar otomatik bir şekilde kendisi kapanacaktır.
Yani var. Bir tane
Değerli misafirler, kanatlardan birisi aşağıda, diğeri yukarı.
Arabanın arkasına takar arabanın arkasına gelir.
Evet arkadaşlar şimdi bak bak nereye bindik, bak manyak roller coaster'a bindik, roller coaster'a bindik. Yani böyle uçağa bindik, onu çekemedik arkadaşlar onu be. İşte nasıl bir şey olduğunu iyi kötü şey yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar bak burada 3 tane şey var, hızlı tren var.
Ya zaten Berkay yapamıyor ya.
Bak şimdi bak gidiyor bak bak.
Var da yeni patlamaz ama.
Hop. İstanbul'a hadi Hüseyin. Hadi gidelim. Ay, biz nereye geldik ya? Burası neresi?
Ya ben ineceğim, ben ineceğim, ben var ya. Arkadaşlar bunun şöyle bir sıkıntısı var. Islanıyoruz.
Bana söylemedin.
Haberi yok mu insan? İkinci bir sıkıntısı daha var. Ne biliyor musun? Çok hızlı ilerliyor bu. Sanki çarpacakmışız hissiyatı. Allah! Allah! Ay suratım ıslandı. Ay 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 ay. Her yerim ıslandı ya. Arkadaşlar şimdi böyle güzel güzel eğleniyoruz. Burada garip icatlar da var. Şimdi diyeceksiniz bu ne? Şey, kendinize şuna halka yapıyorsunuz. Şuradan şöyle geçirtiyorsunuz. Buradan şöyle geçirtin. Galiba bu işe yaramıyor bu ya. Bir eskileyelim mi? Ben 2 dakika eskilerim. Burayı keselim o şey. Ben bilmiş gibi olmak istiyorum. Oğlum ne söylüyorum bu abi? Ha, tamam ama eyvallah. Biri geçiyormuş ve biri daha geçiyormuş. Orada seslenince ses ona gidiyor.
Oha.
Arkadaşlar bu şimdi ne işe yarıyor hemen açıklıyorum. Bak ben buradayım. Bir şey söylüyorum. Kanalıma abone olun. Buradan söyleyince buradan da geri geliyorum. Duyayım ben. Kanalıma abone olun. Gördün mü? Bak sen oraya geç, ben buradan sesleneceğim sana. Arkadaşlar merhaba.
Fatih!
Hiç de gelmiyor. Yalan lan.
Yalan lan bu. Bozuk bu bozuk.
Hadi parkur. Ya işte öyle gidiyorduk falan, tamam mı? Ay ay.
Lan ne oldu lan?
Lan siz şimdi. Ben girince mi duruyor? Evet sayın seyirciler, Survivor'ın final haftasında bakalım adaya kim veda edecek? Ben mi Müntaha mı?
Tabii ki de.
Ben mi? Git lan. Burası benim odam lan. Git lan. Arkadaşlar hemen oyunumuzu anlatıyorum. Halka var. Halkayı şu görmüş olduğunuz numaralar var. Bak numara 1, 2, 3, 4. Böyle gidiyor işte 12'ye kadar. Şurayı zaten sokan kazanıyor. En yüksek rakama sokan da kazanıyor.
Okey, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yarışma programı sunucusu olarak ben Fatih Can Ilıcalı.
Ben Müntaha.
Müntaha Kırşan.
Kalbini kırışamam.
Arkadaşlar hazırsanız o zaman bir atışımı yapıyorum.
Lan gerizekalı nereye atıyorsun?
Dibinden döndü arkadaşlar, Müntaha atıyor.
Kendime bu konuda çok güveniyorum. Kazanacağım. Az siktir git lan oradan.
Adam sanki gülle atıyor ya.
Kazanacağım.
Ya.
Bozuk lan bu, bozuk.
Hazır mısın?
Hadi ya. Boş yapma at ya.
Arkadaşlar abim konuştuğunu takmayın.
Aa, ya girdi girdi. Aa.
Mükemmel girdi vallahi. Yersen.
Lan! Sayı! Sayı! Birinci sayı!
Kardeşim geçmiş olsun.
Yo ben de açacağım. Ben gidiyorum ya. Evet arkadaşlar şimdi bir makine daha bineceğiz. Makinemizin Ya bu kadar takılmasana ya.
Makine bineceğiz ama.
Ya ben buraya eğlenmeye geldim hala yok makineydi, yok makine, makine, meşi. Ne diyorsun? Arkadaşlar makine daha geldi. Bunun ismi çamaşır makinesiymiş. Baya böyle geçiyor. Yani acaba bizi çektirip ıslatacaklar mı? Yoksa sade mi çevirttirecekler? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. O zaman şimdi çamaşır makinesine gidip birazcık yıkanalım.
Hadi gidelim hadi.
Evet, alttaki taban alta çökecek, biz havada kalacağız. Ve şu an dönmeye başladık. Hazır mısın? Birazdan yapışacağım. Şöyle yapışayım ben.
Çok dönüyor. Oğlum çok güzel. Sanki şu an geri yatıyormuş. Oo bak kolumu kaldıramıyorum. Kolumu kaldırmayı dene. Arkadaşlar şu an yer çekimi kuvveti en son. Onları kırmaya çalışıyorum. Kolumu kaldırıyorum. Yer çekiminin çok oldu. Şu an ne oldu biliyor musun? Sanki yer döndü. Kafamı kaldırdım. Kafamı çıkarttım. Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi lan burası?
Fatih biz bir şey mi eksik kardeşim?
Sana bir şey değil mi? Çok iyi. Oh, ne eğlendik be.
Billahi ya. Çok yoruldum ama ben.
O son şeye binmeyecek. O çok çok iyi. Şu an var ya bak midem böyle oradan buradan böyle bir şeyler girdi, şey oldu böyle böyle. Ne? Ne?
Oğlum arkamdan bir şey geçti. Mami
Ne mi oynuyorsun?
Aşırı benziyor. Bak gitti ama.
Yok canım. Sen çok fazla takıldık ya beraber. O yüzden o tarzda şeyler hissediyorsun. Anlıyorum ben. Gel bakalım.
Başımıza büyük.
Bir şey gel bakalım. Bak için rahat etsin. Gel. Bak, bak kimse yok. Nereden gördün? Nasıl gördün? Yok oğlum. Bura her yer tertemiz. Ne hiçbir şey olmadı. Mami yok. Burada orada geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç geliyor.
Hmm.
Ya beni nereye bu çektin? Buraya gelme. Çok yoruldum. Ya ben buraya gelmişim eğlenmeye. Nereden buluyorsun beni ya? Arkadaşlar ben bıktım. Buradan size bir mesaj vermeye çalışıyorum. <laughs> Sanırım atladık ama biz buradan çıkalım. Bir şey yapmayalım. Evet arkadaşlar bu videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu adamlardan daha uzun video çekiyorum.
Ama arkadaşlar istenmeyen olaylar oldu. Ama videomu beğenmişsiniz arkadaşlar ya. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın.
O zaman Hayalet Kız adlı Kübraları videosuna geçelim.
Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Geçiyoruz. Oldu.
Evde, yolda, arasında molaya ihtiyacın olduğunda Doritos.
Abi güldü, duyduysanız kafaya takmayın, duymadıysanız şey olmaz zaten. Bak gene güldü. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Ulan!
Anam. Hain Carlos.
Arkadaşlar geçim ben burada. Ben arkadaşlarla sana Huda yapıyorum şu anda.
Ya oğlum ya nereye getirdin bizi ya?
Huda!
Kaybolduk ne olduk ya?
Gittim geldim sol yanımda.
Ne biçim şuraya baksana ne biçim yerdeyiz.
<laughs>
Ne bileyim kanka, aldı bizi başımızı götürüyor. Nereye götürüyor bilmiyorum.
Ya
Ya yamulduk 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 kardeşim.
Vallahi kaza yapacağız.
arkadaşlar bir sakin olun ya. O kadar endişelenmeyin, Allah Allah. Ben biliyorum, her sene geliyorum buraya. Buranın yolu böyle. Şurada düzelecek. Of, şu doğanın keyfine bir baksanıza ya arkadaşlar.
Ya
Ne kadar güzel gözüküyor. Şu ağaçları görüyor musunuz?
Görüyorum da yamuşuk arıyorum ben ya.
evet. Yani böyle bütün bağırsaklarım birbirine girdi.
Aynen vallahi midem bulandı ya. Öf.
Arkadaşlar şuradan gidiliyor bizim yere. Bak şu arka tarafta kalıyor da buradan tam olarak göremiyorsunuz. Birazdan gittiğimizde göreceksiniz.
Tamam.
Zaten çok tatlı bir kasaba arkadaşlar. Çok beğeneceğinize eminim. Ayrıca biraz da ıssız, haberiniz olsun. Tam kafa dinlemelik. Şöyle şehirden uzakta, keyifli bir yer olacak.
Oh süper. Tam da yaz tatili gelmişken harika olacak. Bir de yüzmek için yer falan var demiştin. Balık falan da tutuluyor demiştin değil mi?
Var var canım, her şey var. İyi ki şu karavanı kiralamışız ya. Çok eğleneceğiz çok. Bir de bir şey söyleyeceğim. Buranın biraz elektrikleri fazla kesilir. Özellikle yağmur falan yağmaya başlarsa haberiniz olsun.
Ya tüh. Neyse olsun, bir şey olmaz ya arkadaşlar.
<gasps> Arkadaşlar can güncellemesi acaba nasıl?
Biz bize olunca böyle takılırız, koparız ya. Ha.
İşte evimiz burası.
Vay!
Oo, çok güzelmiş Oğuz ya.
Ha, demek ki burada ev almazsan yatın olmuyor.
Ben iniyorum hemen. Oh oh. Aa,
Ne oldu?
Ayaklarım...
Arabanın lastiği mi patladı?
Yok be abi. Ayaklarım çok yoruldu oğlum. Kaç saattir araba kullanıyorum. Azıcık şurada dinleneceğim. Oh.
arkadaşlar çok güzelmiş ya.
Oo.
Şurada yat falan da var. Vallahi çok güzel. Bir şey diyeceğim. Oğuz, burayı 1 liraya nasıl kiraladın sen ya? Çok fazla ucuz değil mi?
Ya kızım ne olacak ya, tanıdıklarımız var. Her sene geliyoruz. Adamlar da ayarladı işte. Şu yat ne alaka ya?
Efendim, anne video çekiyorum.
Buraya niye
Selam arkadaşlara da.
Basma küpeme. Vallahi ayağın delinir.
Lazım. Aa, video devam etmiyormuş ki. Şimdi devam etti video. Durgunmuş az önce video.
Yo, devam ediyordu ki.
O durdu. Arkadaşlar videomuz devam ediyor. Ve bakın ne oluyor. Minecraft'ta Hiranur'la beraber eğleneceğiz değil mi Hiranur?
Evet.
Minecraft'ta Survival oynayacağız ama beni ışınlaman lazım yani. Beni yana ışınlaman gerekecek.
Hı hı.
Şimdi ışınlayacak beni arkadaşlar. Bu arada benim tabletim biraz yavaş. Çok beklemeniz gerekebilir. Girdiği sahneye alırsınız siz.
O sırada durdur o arayı. Yani beklemesini.
Mantıklı. Şimdi evime çıkıp kendimi öldürmek istiyor canım. Trenin ayını ilk kez, iyi ki de devam edememişim zaten. Yoksa dünyanın en altına düşecektim. Bir virüs kötülük yaptım. Çok kötüyüm değil mi? Be? Arkadaşlar. Uy. Annem. <laughs> Uy.
Bayram mı?
Hı hı.
Bayram mı yazmış?
He.
Gel biz de bir fotoğraf atalım.
Ya kıramıyorum bir türlü. Dur bir dakika. Bunun devresi nereden çalıştırılıyor? Buradan. Şu devreyi kapatırsam. Burası nereden çalışıyor?
Al sen de şey yaz, kıskandın mı ben buradayım yaz. <laughs>
Acaba bu... Ha, buradan. Ben de burayı kapatırım. Mantıklı mı arkadaşlar? Bence mantıklı kırım.
Sonra annene götürmeyi unutma telefonu bak.
Eve bir geldim. Gelmişler Hatice yenge.
Oh, domuza vurdum.
İçeriye Hakan 2000
Yani ben yürüyüşe çıkıyorum.
Kımıldayamıyor. Halının bir tarafı mosmor.
Arkadaşlar.
Nereye gidiyor, yemek yiyeceğiz ya.
Yürüyüşe çıkıyorum. Top alacağım işte.
Yemek için almadın mı?
Benim bakkala gitmiyorum. Bakkalda top yok.
O günden beri ben konuşmuyorum.
Envantere bakayım. Pardon arkadaşlar.
Tamam.
Sürekli size tıklayıp duruyorum. Şuradan.
Köyde konuştuk
Evet. Netherite kılıcımızla.
Emine'yle ben konuşmam.
Oo! Tek attım. Netherite kılıcım var.
Hadi gidelim. Sana top seçelim.
Ben de mi geleyim?
Evet, durdur videoyu.
Ama şarjım biter. O zaman bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Alamadım. Şunu alabilecek miyim? Niye alamıyorum? Doğru, iki bloğu zıplayamıyorduk değil mi? Ya hayatta kalmadı. Hoppa.
Hadi lan.
Ya bir dakika bekle. Arkadaşlar şu sistemi de kıramıyorum. Neyse ya. Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Bye bye demek ister misin Yağmur? Bye bye hadi.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.